Sheraton İstanbul Ataköy Otel Pozitif Fitness'ta bu hafta deneyimli spor hocası Orkun Talu'la vücudumuzun üst bölgesini şekillendirmek için çalıştık. Hem evimizde hem de spor salonunda basit aletlerle yapabileceğiniz üst bölge egzersizleriyle yağ yakmakta, kas yapmakta oldukça kolay. Bu bölümümüzde sizler için gün içerisinde sadece on beş dakikanızı ayırıp yapabileceğiniz üst bölge egzersizlerini gösterdik.
Sevgili I T M Life izleyenleri, bugün Sheraton Ataköy Pozitif Fitness'ta sizler için üst bölgemizi nasıl çalıştıracağımızı göstereceğiz sevgili Orkun Hocam'la birlikte. Orkun Hocam, bugün neler göstereceğiz I T M Life izleyicilerimize?
Yine evde çok rahat yapabileceğimiz bir program olacak. Bizim elimizde bu var. Bunu e, bandaj olarak da düşünebilirsiniz. Pilates bandı olarak da düşünebilirsiniz. Elastik bir şey olması yeterli. Bir sehpa bütün programımızı uygulamamız için yeterli. Yine evde yapılabilecek bir program. Üst bölgeyi çalışacağız. Ön, arka kol, omuz ve göğüs çalışacağız.
Hadi başlayalım. İpler gerilmeye başladı. <laughs> Oo.
Gergin olması çok önemli.
O da beni zorlayacak herhalde. Üst bölge o şekilde çalışacak.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Kapatıyoruz. Yavaşça açıyoruz. Kapattığımız hızın, hızın yarı hızında açıyoruz kollarımızı.
Şöyle mi?
Evet. dört saniye, iki saniye diyelim. Dirsekler biraz daha kırık. Kırık.
Şöyle.
Evet.
Kapatıyorum.
Kapanış esnasında nefes veriyoruz.
Şu an halen zorlamıyor bu arada.
Evet.
<laughs> Ama şey, kollarımın iç bölgesinin çalıştığını hissediyorum mesela.
Evet. Yani çok zorlayıcı olmayacak zaten.
Çok zorlamıyor.
on beş tekrar yapıyoruz bunu.
Tamam.
Seviyeye göre yirmiye de çıkartabiliriz.
İlk egzersizimizle başlayalım. Sunucumuz Çağla için bu hareket pek zorlayıcı değil.
Şu an zorlamadığı için daha nefes nefese kalmadım ya.
Biraz daha zorlaştıralım o zaman. Şu.
Tamam. Böyle mi?
Dirsekler yine kırık.
Böyle.
Çok az, evet. Devam.
Tamam. Evet, şimdi belki. <laughs> Orkun Hoca şu anda beni zorlamak için elinden geleni yapıyor sevgili izleyenler. Ama olmuyor olmuyor. Çağla yorulmuyor. <laughs>
Tamam, yeterli.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdiki hareketimiz biceps curl hareketi. Herhangi bir bandaj, yine dediğimiz gibi elastik bir bantta üzerine basıyoruz. Ön kol kaslarını çalıştırmak için hareketimiz şu.
Evet.
Tamamıyla böyle iç iç kolları, kolların içine çalıştıracak bir hareket yani.
Evet. Ön kol. Ön kol kaslarını çalıştırdım. Evet.
Spor rutini oturduktan sonra egzersiz yapmak oldukça keyifli.
Şimdi şöyle herhalde yapıyoruz.
Evet. Dirsekler sabit. Dirsekler, oblikler de.
Tamam. İyi mi şöyle? Şöyle herhalde.
Evet, çok iyi.
Evet.
Nefesi unutmuyoruz. Daha yavaş. Daha kontrollü. Bandın direncini hiç bırakmayalım. Bu kadar yeterli. Evet, yukarı.
Böyle mi?
Daha yukarı.
Çok böyle yarım, az zorlayarak yapıyoruz aslında.
Yarım.
Şu anda çok zorlanmıyorum. Yani çok hafif bir ağırlık kaldırıyormuşum hissi veriyor açıkçası. Üçüncü harekette zorlanmaya başlayacağım sanırım. <laughs>
Evet. Son beş tekrar.
Tamam.
Fitness çoğu spor uzmanına göre herkesin yapabileceği en doğru spor.
Dirsekleri oynatmıyoruz. Yorgunluk başladı herhalde.
Evet, biraz ağrımaya başladı.
Evet. Şimdi hiç kalkmadan, pozisyonu hiç bozmadan devam ediyoruz.
Tamam.
Hareketimiz lateral raise. Şu hareketimiz.
Peki e, bu hareket hangi bölgeleri çalıştırıyor?
Omuz bölgesi. Daha yukarı kaldırıyoruz. Şu.
Şöyle mi?
Evet. Bu biraz daha zor bir hareket.
Bu biraz daha zorluyor, evet.
Evet. Çok aşağı indirmiyoruz. Bu.
Şu şekilde, yarım.
Daha yukarı. Evet.
Peki bu hareketlerin zorlaması neyden kaynaklanıyor? Yani e, daha az çalışıyorsa o kasın o zaman mı canın acımaya başlıyor?
Şöyle söyleyeyim. E, bandın direnci sabit. Ama kas gruplarının kuvveti farklı. O yüzden hareketten harekete acı, his farkı oluyor.
Değişiyor. Şu anda mesela zorluyor beni.
Evet, daha küçük bir kas grubu çalıştığımız için.
Az evvel zorlamıyordu.
Evet. Daha yavaş. Son beş tekrar yapalım.
Kas büyütmekten ziyade esnek bir vücuda sahip olmak için bu egzersiz nokta atışı niteliğinde.
Son olarak da arka kol kasını çalıştıracak.
Tamam.
Yine bir sehpa yardımıyla. Eller kapalı. Dizler birleşik. Bu.
Tamam.
Arka kol kaslarını çalıştırdığımız hareketimiz.
Deneyelim. <laughs> Ama olur gibi bu da.
Biraz daha. Biraz daha.
Böyle mi?
Evet.
Şimdi doğru mu?
Doğru.
Evet, ne yapıyorum? Böyle mi?
Dirsekleri kırıyoruz. Kırarak aşağı iniyoruz dirsekleri.
Şöyle.
Evet. Biraz daha aşağı. Biraz daha aşağı. Evet, bu.
Oturup kalkmak gibi.
Evet.
Devam.
Bu da zorlamıyor.
Son on. Dirsekleri kırıyoruz. Bu.
Dirsekleri kırdığımda zorluyor ama. <laughs>
Evet.
Düzgün bir vücuda sahip olmak için spor yapmak gerekli tabii ama ruhsal olarak da sporun faydaları saymakla bitmiyor.
Kollarım acıyor.
Devam. Son beş. dört.
Hangi kaslarım çalışıyor şu an?
üç.
Kollarım herhalde.
Evet, arka kol kaslarını çalıştırıyoruz. Son.
Ah. Ah.
Bu programı üç set, dört set, beş sete kadar yapıyoruz antrenman e, kuvvetimize göre, antrenman geçmişimize göre. iki setle başlayıp beş sete kadar çıkartabiliriz. E, dediğimiz gibi her e, set üç dakika, dört dakika sürüyor.
Hı hı.
Toplamda on beş dakikalık bir program yani maksimum.
Evde seyredenler de on beş dakika boyunca bu hareketleri yaptığında üst bölgeleri çalışacaktır.
Üst vücutlarını çalıştıralım.
Evet sevgili izleyiciler, bu haftada sizler için üst bölgemizi çalıştırdık. Orkun hocamla birlikte haftaya tekrar karşınızda olacağız spor programımızda. Hoşça kalın.